Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkarttığımız Cannavaro'yu deneyip ikinci klasmana çıkmaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 12 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyetimiz var. 4 mağlubiyetin 3'ü şöyle oldu arkadaşlar. Yani yurtta yaşadığım için internet kesitleri inanılmaz fazla oluyor. Kendi internetimi açsam bile yani inanılmaz bir şekilde yurdun konumundan mı desem, yurttaki işte cihaz kullanımından mı desem saçma salak bir şekilde oyundan atıyor. İşte donmalar, kasmalar çok fazla yaşıyorum. İşte bunda saatlerini ayarlamam lazım. İşte maalesef ki videolara böyle sabah erken saatlerde çekmem gerekiyor. Ama yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Hiç hız kesmeden maçımıza geçelim. Rakibimiz de buldu sanırsam, bağlantı kontrol ediliyor diyor. Siz Epic paketten kimleri buldunuz arkadaşlar? Bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakalım kimler neyi çıkartmış. Cannavaro'ya tık atmak gerçekten büyük bir şans. Yani çok inanılmaz bir stoper olduğunu düşünüyorum. Şimdi onu maçta deneyeceğiz. Bakalım. Michael Owen çok güzel. Bu arada ismi Michael, ben Michael diyorum. Yani öyle çok hoşuma gidiyor. Kante değil. Kante'yi de aldılar Arap Fletcher'ın yerine. Suarez, Ruud Gullit. Tamam. Rakibin kadroya hemen bakalım. Rakibin kadrosu da çok iyi bu arada. 4-3-3'e geliyor. Dosta yeni gelen Gerrard. Bütün takım çift güçlendirici galiba. Davis'le Van Dijk hariç. Kadrosu gerçekten inanılmaz. Yani evet, kadrosu gerçekten inanılmaz. Zero Barton yeni gelen kartını bile çıkartmış. Cantona'nın yeni gelen kartı çıkartmış. Sadece ilk defa görüyorum. Yanımıza maça gidelim. Bol golü bol pozisyonlu maç olsun arkadaşlar. Kazanırsak ikinci klasmana çıkıyoruz. Umarım galibiyet alırız. Aynı zamanda Cannavaro'yu deneyeceğiz. Umarım Cannavaro bize pişman etmez. Boyu çok kısa. Hava toplarına pek güvenemiyorum Cannavaro'ya. Aa, Türk bir rakip bu arada.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ya, Araplarla oynamaktan iyidir ya. Türklerle oynamak çok zevkli oluyor. Yani İyi oynuyorlar. Gerçekten iyi oyuncular var. Bakalım. İlk vuruşu biz yaptık. Şöyle bir konsantra. Denedik mi? Abi Puyol hiç izin vermiyor ki. Kante harikasın. O topun benim önümde kalacağını bilseydim. Beckenbauer. Tamam. Michael Owen 1-0. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Michael Owen'ın golü. Full baktığı için çok güzel oynayabiliyor. Normalde Michael Owen süper yedek. Yani ikinci yarı almaya çalışıyorum elimden geldiğince. Harikasın bir yere. Şöyle görsem Iniesta'yı. Iniesta. Şöyle gördüm. David Villa. David Villa. Şöyle plaseye vurdum. Kalecisinden inanılmaz kurtarış. Hata gelir mi? David Villa bir... Ah, çok zayıf bir vuruş. Plase yerine normal şut atabilirdim orada. Çok kötü vurduk. Şöyle.
Çok güzelsin Iniesta. Ah be, istediğimi yapamadım. Tamam, kaleciye dönebilirsem kaleciye döneceğim. Patrick indirirse hiç sıkıntı şüphem yok ona. Ah, sıkıntı. Iniesta sen harikasın diyecektim ki nazar değdi. Cannavaro. Cannavaro çok güzel dokundu orada. Ya özellikleri çok iyi. Şöyle görsem. Tamam, indiririz. Wan-Bissaka. Çok güzel. Ah, çok kötü pas. Şuraya alacağım. Bayası var. Cannavaro indirir mi? Hava toplarını çok merak ediyorum. Yani. O bayağı anca öyle olur. Bu arada yıkılmaz kalesi var Cannavaro'nun. Oo, inanılmaz bir pas. Kalecimizden mükemmel bir kurtarış. Hemen uzaklaştıralım. Yıkılmaz kale şu arkadaşlar. İlk yarıyı önde kapattığınız zaman savunma futbolcunuzun veya yıkılmaz kale özelliğine sahip futbolcunuz yani özelliklerinin üstünde oynamaya başlıyor. Özellikleri bir tık daha artıyor gibi diyebiliriz derken David Villa'dan mükemmel koşu var. David Villa, David Villa, David Villa, David Villa. 2. 2-0 oldu. Çok güzel verkaç yaptık orada. David Villa orada mükemmel kaçtı bence. Yani David Villa çok iyi bir forvet ya. Ben özel baskı yaptım David Villa. Iniesta şöyle görsem. Aa, göremedim. Fabio Cannavaro indirirsin abi bence o topu. Boşsun zaten. Cannavaro. Orada bir hata geldi Cannavaro'dan. Tamam Kante. Çok güzel offside mi? Offside de yok. Şutu çektim. 3-0 oldu. 3-0 oldu arkadaşlar. Rakip umarım oyundan çıkmaz. Oynamaya devam eder. Video süresi gerçekten kısa. Bir gol atmasına bile izin verebilirim. Çıkmasın diye. Cannavaro. Çok iyisin Cannavaro. Evet ya. Tamam. Şöyle. Rakip orada bir şeyler deniyor ama. Şöyle görsek. Belletti. Şöyle Roberto Baggio.
2 added minutes has been indicated.
Patrick. Ya geri oynayacağım ya. Çok şey yapmayacağım yani. Çünkü o pozisyonda gol çıkartırdım ben. Şöyle uzun attım. David Villa. İlk yarı 3-0 önde kapatıyoruz. David Villa'nın muhteşem iki golü. Owen'un muhteşem sol ayakla golü. İstatistiklerde de biz öndeyiz. Yani rakibimiz hazır verdi. Bakalım diziliş değiştirecek mi?
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Bakalım, hayır, diziliş değiştirmedi. Kadrosuna galiba son zamanlarda para yatıran bir rakip.
Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center?
Çünkü o yeni gelen hemen hemen tüm ekiplerin en güzellerini çıkartmış. Özellikle Shevchenko'nun kartı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Elinizde varsa kullanın. Şöyle pas atsam atamadım. Şöyle Cannavaro inanılmaz müdahale. Cannavaro.
Şöyle vur. Çok çok kötü pas. Roberto. Tamam Kante. Şöyle döneceğim. Bir şut çeksem. Tevüs abi izin vermedi. Fabio Cannavaro orada alırsın. Çok iyi. Aa, kaptırdı. İnanılmaz büyük bir hata. Savunma yapabilir miyiz? Yedik. Donnarumma onu nasıl yiyorsun? Evet, rakip gol sevinci de yaptı. Orada bizim hatamız var. Cannavaro'yu direkt uzaklaştırmamız gerekiyordu. Bakalım. Santra yapabilir miyiz? Yaptık. Yaptık. Yaptık o santrayı. Aa, yapamadık. Olmadı. Kendi kendimi biraz bozmuş olabilirim. Şöyle rakibin etrafına dönemedim. Hemen bir oyuncu değişikliği. Tamam, Cannavaro orada. Bir sıkıntı yok. Kaleye döneceğim. Dikeceğim direkt sonra.
The attendance for this match was 71,550.
Michael Owen indirir misin? Ah be, çok kötü pas Kante'den. Ve rakip topu dışarı bıraktı. Güzel, biz de oyuncu değiştirelim o sırada. Böyle bakıyorum. Jamal Musiala'yı alacağım. Ve rakibimiz oyunu terk etti. Ya reis oynasaydın keşke biraz daha. Maçı biz kazandık. Sanırsam ikinci klasmana çıktık. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu maçla birlikte ikinci klasmana da yükseldik. Hani bence güzel maçtı. Güzel gollü, bol gollü geçti. Rakibimiz de elinden gelen mücadeleyi verdi. Eline sağlık diyelim şimdiden rakibimizin. Ya, İstatistiklerim şimdilik böyle. Ben biraz daha yükseklere çıkmaya çalışacağım. Diğer video büyük ihtimalle 1600 dereceden başlatırım. Yani mümkün olduğunca üst sıralardan başlatmaya çalışacağım videoyu. Çünkü seyir zevki yüksek olsun. Biraz daha zorlayıcı rakipler gelsin böyle. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Düşünceleriniz benim için çok önemli. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.